Yaralarda kaldım gözyaşımın içinde. Yar şu yarama bir yar çare bulun. Gönül yaram benden çok aldı alalı. Sen nerelerdesin bilemedim ki ben. Alışamadım ne yokluğuna ne gidişine. Sevginin adı kör olmuş yaralarda bir benim, bir benim oy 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 oy. Ya şu gönlümde bir çare bulamadım, bulamadım, bulamadım. Yar yaban ellerde misin? Kör oldum yar, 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 yar. Her kara dünyasından bir de benim yaralandım, yaralandım, yaralandım. Yar senin yokluğuna alışamadım, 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 alışamadım. Bu cansız bedenimi ne köle eyledi ne yaralar. Ah senin yokluğuna alışamadım, alışamadım, alışamadım. Yok.